İstanbul'a uzanacağız. İstanbul'da barajlardaki doluluk oranları alarm vermeye başladı sevgili seyirciler. E, bu cümleleri sık sık hem bu ekranlarda hem tüm televizyonlarda aslında gündemde duyabilir, rastlayabilirsiniz. Yıllardır Türkiye'nin çözülemeyen bir su problemi var ve e, tabii ki son olarak da İstanbul'da beklenen yağmurların bir türlü gelmemesi barajların doluluk oranı da et, e, oranını da etkilemiş durumda. İSKİ verilerine göre geçtiğimiz yıla oranla barajlarda doluluk yüzde on üç, geçtiğimiz yılda da e, daha fazlaydı. yüzde otuzlara dayanan bir doluluk oranı vardı. yüzde on üçlere kadar da gerilemiş durumda sevgili seyirciler. Geçen yıl e, yirmi yedi Aralık'ta yüzde otuz beş ile yüzde kırk beş arasında bir orandaydı. E, bu oranda tam bir yıl sonra yüzde otuz üçe geriledi. İSKİ verilerine göre barajlardaki doluluk oranı yüzde otuz iki virgül yirmi beş olarak ölçüldü. İSKİ'ye göre barajların doluluk oranları da şöyle. Ali Bey yüzde on sekiz, Büyükçekmece yüzde otuz beş, Darlık yüzde yirmi sekiz, Elmalı yüzde otuz bir, Istrancalar yüzde otuz altı, Kazandere yüzde yedi, Ömerli yüzde otuz beş, Papuçdere yüzde dört, Sazlıdere yüzde otuz yedi, Terkos yüzde otuz sekiz. Kente su sağlayan baraj ve göletler sekiz yüz altmış sekiz milyon sekiz yüz altmış üç bin metreküp biriktirme hacmine sahipken su miktarı iki yüz seksen virgül on sekiz milyon metreküp seviyesinde. İstanbul'da günlük su tüketimi ise iki milyon dokuz yüz on bir bin metreküp oldu. Uzmanlar ise bu kötü tablo karşısında tasarruf yapılması gerektiğini söylüyor.
Çünkü gittikçe elimizdeki su miktarı azalıyor. Yani bundan yüz sene önce yaklaşık olarak kişi başına düşen su miktarımız sekiz bin metreküpken senede şu anda bin üç yüz altmış metreküpe düşmüş durumda.
Barajlardaki su miktarı yüzde otuzlara düşmüş durumda ve gittikçe de azalıyor. Önümüzdeki günlerde de sanıyorum gelecek haftanın ortasına kadar İstanbul'da bir yağış beklenmiyor. Sadece on bir on ikisi gibi bir yağış var. Ondan sonra da gene günlük güneşlik olacak havalar. Dolayısıyla su kullanımı konusunda hepimizin çok çok dikkatli olması gerekiyor.